Merhaba gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Araz. Çok güzel videolara karşınızdayız arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar Mercedes arabasının hız ayarını çekiyorum. Umarım beğenirsiniz.
C L S altmış üç.
Videomuzu atlatmadan sona kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü vereceğim taktikler çok önemli arkadaşlar. Eğer taktikleri güzelce uygulamazsanız, ayarı alsanız bile arabanız hızlı gitmeyecek ve videomuza like atıp ve kanalımıza ne yapsınlar beyler?
Abone. Abone.
Erkekler erkekler var ya, adamlar adamlar arkadaşlar. Yanımda da ekip var. Hoş geldiniz beyler. Oo!
Hoş bulmadık.
Hoş bulduk.
Hoş bulmadık.
Old bir günlerden birisi arkadaşlar. Bu videonu kesin e, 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 konuşamadım. Eski ta <laughs> eski takipçilerim ve eski olan arkadaşlarım da izleyecek bu videoyu. Biliyorum kesinlikle izliyorlardı şu anda. Ve arkadaşlar Oğuzhan ekibe geri döndü. Bir alkış alalım mı? Oğuzhan'ı tanıyanlar.
Alkış oley.
Oo! Arkadaşlar Oğuzhan biliyorsunuz da belki de tanıyanlarınız vardır.
Oy.
Çok e, benim eski takipçilerim bilir arkadaşlar ve eski ekipte olanlar bilir. Geri ekibe te, Emre bir yeter amına.
Oo.
<laughs> Neyse arkadaşlar boş yapmayalım. Ayara geçelim, göstereyim, taktikleri de verelim. Birinci top speed, ondan sonra drag race falan filan takılmaca, siz anlayın arkadaşlar.
Sonra tak tak tak.
Videomuza bir like'ları yardırın arkadaşlar. Binin arabanıza, taklatmakla olmuyor işler. Saplayacağım şimdi. Hadi bakalım, let's go. Yanınızdan füze gibi geçerim. Hadi görüşürüz. Oy.
Aras çok boş yapıyorsun ya.
Boş yapma Emirhan. Hadi bakalım, let's go. Şimdi arkadaşlar arabanın normal Arkadaşlar arabanın normal gidişi dört yüz dört yüz on ile gidiyor arkadaşlar.
Seni nasıl
Şimdi hız ayarlı halini göstereyim size. Şimdi uçak modu açacağım birazdan. Hazır olun, uçacağız.
Geliyor geliyor. Havalı geliyor.
Emirhan maç yok mu kanka? Sen git maçını izle ya.
Yok.
Ne olur oğlum, git maçını izle kanka.
Emirhan geriye başlıyor.
Oha, Enes Batur kaza.
Allah.
<laughs>
yedi yüz altmış üç mü?
Ya.
Kanka şimdi şimdi oğlum bir bekle.
yedi yüz altmış üç mü?
Şimdi arkadaşlar bak.
Oğuzhan yedi yüzle geliyor.
Oğlum bir bekle, bitti. Al taktiği söyleyeceğim arkadaşlar.
Al al.
Artık Emirhan'ı banlasanız arkadaşlar Discord'dan. Şimdi arkadaşlar arabanızı drift moda takıyorsunuz arkadaşlar. Az önceki gördüğünüz gibi arabaya iki yüz elli geçtikten sonra drift moda takıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar araba altıncı vitese biraz takılıyor. Ondan sonra yediyi atıyorsunuz, beş yüz yirmide falan filan atın arkadaşlar. Şimdi beş yüz yirmi olsun. Attım arkadaşlar. Hadi bakalım, uçak mod on. Şimdi bakalım kaça kadar çıkacak.
O ne o ne lan? O ne lan?
Ne lan?
Araz abi ben senden kaç metre önce başladım?
Beni gördü abi.
Sen nasıl beni geçtin?
Tamam ben geçerim.
Güzel, güzel, güzel.
Ben kankam arabayı diye yanından geçerim kankam.
Arada abi kaçla gidiyor araba?
Şu anda beş yüz seksene doğru gidiyorum.
Aras nasıl geçer?
Lan ben altı yüz altmışla geliyorum lan.
Oy, dokuz yüz yirmi beşlik, bak beni dinle, dokuz yüz yirmi beş H P'lik arkadaşlar arabada, dokuz yüz yirmi beş H P'lik Mercedes arabasında düşün altı yüze yakın hızla gidiyorum yani. Her yiğidin harcı değildir kardeşim, öyle söyleyeyim, sen anla.
Tabii.
Araz abi sen geliyorsun da biz çoktan bitirdik yolu.
Evet arkadaşlar.
Kanka benden önden gittiği için olabilir mi arkadaşlar? Normalde arkadaşlar arabayı iki yüz elliden sonra drift moda takın arkadaşlar. Aynı böyle bir şekilde bu böyle alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan
Bir de videonun sonunda göbekten dönelim.
Şimdi arkadaşlar buradan City'ye kadar gelin yarış yapalım kendi aramızda. Ondan sonra drag yarışında ellerinize vereceğim. Neyse boş yapmayın, hadi gelin bakalım.
Ha inandım inandım tamam kesin.
Bu haftalarda arkadaşlar neden video gel gelmediğini soranlar olacak yorumlarda. Arkadaşlar uyku düzeni G G olmuştu arkadaşlar bende. Yani şu anda G G de zorla çek, yani zorla çekiyorum dediğim kahve şu anda ayakta tutuyor beni ama uyku düzenimi geri getireceğim.
Üç uyku.
Bir daha biraz hastaydım, o yüzden de bazı şeyler olmuştu arkadaşlar, öyle şeyler. Neyse sıkıntı yapmayalım. Ve arkadaşlar herkes toplandı. Şimdi buradan City'ye kadar bakalım kim kazanacak. Oğlum ne, daha başlamadık. Sayıyorum arkadaşlar, başlıyoruz, hazır mısınız?
Değiliz.
beş. Oğlum arabayı kapattım bir saniye.
On,
Tamam, beş, dört, üç,
üç,
yirmi,
iki, bir.
iki, bir, buzu
otuz, kırk, elli.
Oğlum arabada arkalarına baksana, pat pat diye atıyor oğlum. Bak arkadaşlar araba iki yüzü geçtikten sonra direkt drift moda takıyorsunuz, ondan sonra onları yok ediyorsunuz. Şimdi iyi seyredin arkadaşlar.
Ha, bakarız abi.
Göreceğiz. dokuz yüz yirmi beş H P'lik arabada bin, bin H P'lik arabaya saplayacağım şimdi, iyi seyret. İyi seyret kardeş.
Bakarız abi. Ha, bak bir şey söyleyeyim. Sapla sana on milyon. Cash.
on milyon cash.
Ya da komando.
Şimdi bakın City'ye ilk City'de o kepriği geçen var ya, o kazanıyor.
Ya da boş ver.
Şimdi göreceğiz kardeşim. Hero Emero gel bakalım.
Birinciyim.
Birinci olabilirsin ama şimdilik. Arka stoplarımı sana iyi seyrettireceğim. Görüşürüz G T R'cım.
Oğlum ben City'deyim kanka.
Araz abi bak bakayım ben neredeyim?
Ben şu an
Bak bakayım.
Araz abi şu an benim bayağı arkamdasın sen ya.
Şimdi göstereceğim sana arkanda olmayı.
Oğlum şu an en önde ben gidiyorum lan.
Ben ikinciyim.
Sen önden bak.
Ve Tofaş sondan birinci.
Şimdi arkadaşlar bunları arka stoplarımı izleteceğim bir güzel.
O sırada en arkada olan Araz abi.
Evet.
O pembeli kimse kankam o yarışta yoktu ha bu arada.
Nasıl yok?
Çok topladı arabayı kendi kendine. Çok güzel bir drift attı.
Hoppa hadi.
Pembeli neredesin? Oo geçtim.
Pembeli titrettin beni, titrettin.
Pembeli benim ya.
Pembeliği geçtim. Tüh.
Oy.
Evet bitti. İkinciyim.
Birinciyim, birinciyim.
Ya.
Hayır abi.
Oğlum ben şu anda kanka araba tamirinin yanındayım oğlum, ne alaka var?
Abi sen bende arkadasın ya.
Birinci benim bu arada.
Ne alaka oğlum, ben öndeyim oğlum, nasıl?
Nasıl?
Ya Araz abi.
Ne lan ne?
Araz abi bu arada bizi yiyor.
Bayağı.
Bekle, Aras abiniz taktik maktik yapıyor. Şey bilmiyorum.
Oğlum.
Oğlum Araz abi en arkadan sürün geçin çabuk.
Oğlum ne sürün gece, ben çoktan şu anda şehirde turluyorum oğlum.
Harbiden daha yeni yanım. Daha yeni yanım.
Oğlum daha şehirde turluyorum oğlum.
Ya gençler en önce ben bitirdim, hiç tartışmayın. Bırakın kazanan ben oldum, hiç tartışmayın.
Tamam arkadaşlar, en iyimiz benim, sakin olun.
<laughs> Emirhan ne diyorsun oğlum ya?
Bir şey söyleyeceğim. Ben arabayı koyuyorum. Ay- araba yükseldim.
Daha araba sürmeyi bilmiyor kanka, diyor ki en iyiniz bir.
Kutusunu çalabiliyor.
<laughs> Şimdi arkadaşlar çok konuşmaya gerek yok. Şimdi drag yarışlarına geçiyoruz. Taktik anda vereceğim arkadaşlar şimdi birazdan hepsine saplayacağım. Oğlum daha bekle oğlum bir. Evet arkadaşlar şimdi başlayalım, hadi bakalım. Geldiler herkes. Bu kim? Emirhan gel bakalım. Sana bir arka stoplarımı göstereyim. Hayatın kaç bucak olduğunu da göstereceğim.
Mülayim sana pompalayacak.
Boş yapma, sana zaten pompaladığım kadar pompaladım. Hadi bakalım.
iki dokuz yüz yirmi beş karşı karşıya.
What? Kanka bu araba kankam adama kanka narin narin saplar, hissettirmeden sen anla artık gerisini, tamam mı? Sen anla artık gerisini. Biraz arkadaşlar arabanın e, bu arabaya eşit arabalarla yarışıyoruz arkadaşlar bu arada.
Abi gel bakayım.
dokuz yüz yirmi beş H P eşit yani bin yüz H P'ye kadar araba götürür yani. Bir şimdi anlatacağım taktikleri de aparır. bin altı yüz doksan beş H P falan biraz zorlar. Kazanır mı kazanmaz mı muamma oralar artık. Gelin bakalım arkadaşlar, istek atın bir bakalım.
Abi ben.
Hasta bir de hasta. Hasta.
Hasta hasta. Nissan G T R.
Araz abi.
Oğlum kim attı?
E, Gerçek, gerçek boss'tan zaman en son en son fight atar.
Ben.
Aa, bir daha istek atsana kankam, az önce bug'a girdi Ülvi.
Hadi ben yarışı başlatayım.
Oğlum direkt bir bekle kanka, bir Ülvi ile yarışayım, tamam.
Atamıyorum ki.
Şimdi arkadaşlar bir zamanlar bir G T R varmış.
Bak.
Kendini havalı zannediyormuş ama bilmiyor ki Mercedes arabasında hem hız taktiği varmış hem de hız ayarı varmış.
Abi bence havalı yalnız. Bence havalı, çok güzel çizildi.
Şimdi arkadaşlar ayarlara tıklıyorsunuz, Car Settings'e geliyorsunuz arkadaşlar. Trip moda takıyorsunuz.
Araz gel beraber saplayalım.
Rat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 a. Aynen kardeşim. Ronaldo da öyle diyordu.
Bak benim arabamda Nissan'ın bin altı yüz doksan beş
Hiç yenilmeyen, hiç yenil, hiç yenilmeyen G T R yoktur.
Araz beni al beni.
Arazla yarışmaya yok.
Şimdi kardeşim böyle yarışa giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın. Sonra A V D alıyorsunuz.
Oğlum arabada kaç kişi?
Aldınız mı? Bak şimdi trip mod R V D. Sakince kardeşim, sakince, sakince gidiyorsunuz arkadaşlar. Bazen de böyle yapıyorsunuz.
Sakince saplıyorsun o.
Sakince, narince, yani hissettirmeden, hissettirmeden ayarlıyorsunuz bir şeyler. Anladınız mı?
Hakkımızı talep ediyoruz.
E, G T R'cim görüşürüz.
Abi ben de bilerek vereyim mi?
Bu da arkadaşlar yeni taktikamızdı.
Ben de vereyim mi?
Bunu da uygulayın yarışlarınızda hız ayarıyla beraber. Az önceki de taktikamda uygulanın uzun yolda arkadaşlar. Şehir içi de A V D'de kullanın arkadaşlar. Başka saplayacağım başka kibrisi var mı? Gelin bakalım. Atın bakalım.
Gel abi bana gel. Gel gel.
At kardeşim.
Ama Silvia'nın arkasındaki ne ya?
Kaybedenler lütfen kenara çekilsin. Stoplarımı izlettirdim yeteri kadar. Yiğit'cim gel bakalım sen.
Gel abicim.
Yiğit'cim stoplarımı izleteyim mi sana bir güzel?
Görüşeceğiz bakalım kim kime izletiyor
Aynen hadi Erro Emerro gel bakalım. Ratatata Supra.
Oo iyi iyi kalktın ama kankam. Kalkmakla olmuyor bir işler, sen anla. Hadi bakalım, let's go.
Lan lan.
Saplamaca ağla. Ağla kardeşim, ağlatırlar böyle.
Araz abi gel gel. Gel abi gel. Sana bir bok.
Gel oğlum gel, senle de saplayayım oğlum, gel lan gel.
Tamam gel gel abi gel abi.
Araz abi.
Neredesin Çınar'cığım?
yedi kilometre farkla.
Saplama sanatını göstereyim.
Yiğit'cim ağlama kankam. Ağlama.
Gel abi sana ben bir saplama sanatını göstereyim.
Aynen aynen sanatı diyorsun da kanka, ben sanatın sanatını ben kurmuşum. Sen ne <laughs> biz ne konuşuyoruz o?
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Gel bakalım.
Arkadaşlar bu arada eğer bazı
Abi ben bilerek geleyim.
Gel bakalım.
arabaları geçemezse çünkü dokuz yüz H P. bin altı yüz olsa geçer.
Gel bakalım kardeş. Yine geldik mekana. Ratatata pat.
Bye bye.
Golfiye gitti.
Güzel kalktı.
Boş yapma golf, hadi bakalım, aklını alırım.
Hayda. Abi bu arada imkansız.
Boş yapma kardeşim, tamam mı? Hadi bakalım.
Fazla golf.
Neyse arkadaşlar, bunların hepsine saplıyorum kanka.
Araz abi hile açmış.
Tamam, yarışmak istemiyorum arkadaşlar, artık sıktınız. Süremiyorsunuz arabayı. Şimdi arkadaşlar ayarı anlatayım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada.
Az önceki verdiğim taktikleri de uygulayın arkadaşlar. Hepsini uygulayın. Oyundaki ayarları bu şekilde, aynı bu şekilde yapın arkadaşlar. Analoglu isterseniz kullanın. Şehir içi de A V'de kullanın. Az önceki anlattığım taktikleri uygulayarak. Car Settings'i aynı bu şekilde olacak. Ve oyundaki ayarlarımız bu kadar arkadaşlar. Menüye geldik arkadaşlar. Şimdi menüde arkadaşlar süspansiyon falan hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey, çok da hiçbir şey yapmadım gördüğünüz gibi. Gearbox aynı bu şekilde olacak. Yani aynı bu şekilde arkadaşlar. Araba birazcık yerinden kalkmada zorlanıyor. Ondan sonra full gidiyor arkadaşlar. Azıcık yerinden kalkmada zorlanıyor. İsterseniz bunu e, biraz yükselterek falan ayarlayabilirsiniz ama en iyi ayarı bu dokuz yüz yirmi beş H birlikte. Yeni ayarları gelir mi? Gelir arkadaşlar. Vakti zamanı gelince atarım arkadaşlar ve kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Tuning'de bu şekilde dört yüz binlik motor alıyorsunuz. E, dört yüz binlik ne? iki yüz binlik motor, e, triple turbo, işte tuning, bu gerisini de alıyorsunuz arkadaşlar bunların hepsini. Ve videomuzu bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza like atıp ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmından da Discord serimize gelerek ekibimize katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Bye bye brolar.
You two are getting rough. My mind just sounds like Shia LaBeouf. It says no, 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 no. Just no, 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 no. And every time I see him with you, my heart sounds like Shia LaBeouf too. No, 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 no.